Ona lan.
Bir şey yok, bir şey daha.
Video mu çekiyorsun?
Yok yok.
Allah Allah.
Ortalık.
Uzaylı.
Ulan dilime bak lan. Harbiden pabuç gibi oldu ha.
Senin ağzını
Oh, sakallara bak, fırça fırça mübarek ya.
kimsenin inkar etmesin, güzel öldüm demesin.
Ulan var ya, harbiden şu halim var ya, böyle bir küçük çocuklar mocuklar falan görse var ya. Of. Var ya korkudan. Ulan o zaten burun da hastayım. Şuna bak lan, burnuna bak.
Bir de kafayı büyütek.
<laughs> Ulan yok lan. Psikopat Fettah.
Kaşları çat. Gözü yok.
Göremiyorum. Göremiyorum.
<laughs> Ağza bak. <laughs> Dile bak hele. Ha, gözleri yaklaştır abi. Psikopat adam. Burun yapık. Şaşvet lan. <laughs>
Dur.
Yürümüş gibi, yürümüş gibi. Yürümüş gibi, yürümüş gibi. Sanki yiyor. Yiyormuş gibi lan. Fettah yiyormuş gibi, yiyormuş gibi. Yiyormuş gibi lan. He?
Aşık adam.
He? Yiyormuş gibi he? He?
Oh yes.
He? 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 Oh, ha, ha, ha.
Başka ne var?
He, devam et lan.
Başka ne var? Bunu geçtik, geçtik, bunu da geçtik. Ulan lan. Kafamın üstüne araba geçmiş gibi. Lan ciğerim bitmiş lan.
Bir an adama sigara.
Ulan ne ne ya.
Bir daha üfürsene abi şöyle üfür gibi yapsana. Yok oraya bakmadan üfür.
<laughs> Şuraya kaçsana ya, gel lan gel.
Çok mu komik? Dur bakayım. Göremedim lan. Dur bakayım. <laughs> Ucundan gördüm ama güzel bir şeye benziyor.
Dur yeter bu kadar.